Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Nurtepe mahallesinde meydana gelen olayda iddiaya göre aralarında daha önceden husumet bulunan iki aile arasında tartışma başladı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Silahlı kavga sırasında iki aile de birbirlerine ateş etti. Silahlardan çıkan kurşunların hedefi olan beş kişiden üçü olay yerinde hayatını kaybetti. Silahlı kavga sırasında isimleri öğrenilemeyen iki kişi ise ağır yaralandı. Kavganın ardından çalışma yapan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayla ilgili ilk etapta iki kardeşi yakalamış ve yakalanan şahıslar tutuklanmıştı. Olayla ilgili çalışmalarını derinleştiren ekipler firari olan dört zanlıyı ise Kilis'te yakaladı. Tamamlanan yasal işlemlerinin ardından adli mercilere sevk edilen şüphelilerden biri hakkında adli kontrol kararı verilirken üç şüpheli tutuklandı.